Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yepyeni bir bedava internet kampanyası ile sizlerle birlikteyim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar yaklaşık iki üç aydan beri video yükleyemiyordum kanala. Artık arkadaşlar Allah'ın izniyle tekrardan dönüyoruz. Tekrar video yüklemeye başlayacağım inşallah. Düzenli bir şekilde videolar gelecek. Sizler de hangi tarz videonun geleceğini bu videonun yorumlarında belirtirseniz en çok beğeni alan videoyu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bugünkü videomuz arkadaşlar Bizce'den nasıl günde beş kupon alma taktiği arkadaşlar. Hile falan değil arkadaşlar. Yani bunu her gün beş tane kupon alarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben denedim, e, onaylandı arkadaşlar. Ben kendim yaptım, oldu. Ve sizlere de göstermek istedim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle üç bin abone olmamıza şurada hiçbir şey kalmamış arkadaşlar. yüz yetmiş bir abone kalmış. Bu videoda da bu videoyu izleyip yararlanan arkadaşlarımız kanalımıza abone olurlarsa bu videodan sonra üç bin abone olabiliriz arkadaşlar. Hemen arkadaşlar videomuza geçelim. İlk olarak arkadaşlar BİZCE uygulamasına hepiniz, yani tüm Turkcell'lerde vardır diye tahmin ediyorum. Yoksa da Play Store'dan ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. BİZCE uygulamasına giriş yaptıktan sonra arkadaşlar burada kupon biriktir kampanyası var. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan kupon al diyorsunuz. Burada size bir kupon zaten veriyor arkadaşlar. Bir kuponunuz garanti cepte. Sonra buradan reklam izleyerek bir kupon daha alıyorsunuz. Ben reklam izleyip bir kupon daha aldım bugün arkadaşlar. Et size iki kupon. Şimdi hemen çıkıyorsunuz arkadaşlar buradan. Geri diyorsunuz. Buradan da geri diyoruz arkadaşlar. Bakın burada şöyle ayrıcalıklar kısmına geliyoruz. Burada arkadaşlar e, burada bir yerde şey olması lazım. Kod olması lazım. Kupon kodu. Onu arıyoruz arkadaşlar hemen. Heh. Arkadaşlar pardon, eğlence kısmında. Bakın üç ipucu, üçüncü ipucu hemen diyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın ben bu eğlence kısmına tıklıyorum. Arkadaşlar ipucu diyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ekstra kupon hediyeli eğlenceye bir ipucu oyna, oyna, oyununa hazır mısın? Evet arkadaşlar buna tıklıyorsunuz. Buradan eğlence başlasın diyorsunuz. Oyun başlıyor, hazırlan diyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar ben size bugünün ipucularını da söyleyeyim. İlk olarak buradan bir reklam izliyorsunuz. Oradan size bir kupon daha veriliyor. Et size üç kupon. Buradan arkadaşlar her bir ipucu, ipucu içinde yarım kupon veriliyor arkadaşlar. Yani iki ipucu bulursanız bir kupon, dört ipucu bulursanız iki kupon veya bir kupon, onu size uygulama veriyor arkadaşlar. Artık size kaç kupon verirse.
Buradan arkadaşlar bakın bugünkü çekiliş, bugünkü ipuçları bunlar. Çekiliş başladı, hemen katılın arkadaşlar. Bunlar yazarak ipucunu gönder diyorsunuz. Ve ben daha önce ipucumuzu doğru girdiğimiz için bir kupon aldım arkadaşlar. Ekstra kuponunuz yüklendi. Gelecek haftanın ipucunu takip etmeyi unutmayın diyor. Bu şekilde arkadaşlar günde beş tane kupon alabiliyorsunuz ve sonra da dilediğiniz gibi internetlerinizi alıyorsunuz arkadaşlar buradan. Bakın burada ipuçlarını zaten veriyor kendin ya. İpucu başladı. Birinci ipucu çekiliş, ikinci ipucu başladı falan diye arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar günlük internetlerinizi ya da haftalık internetlerinizi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.